Siz de fark etmişsinizdir, millet artık iki, üç hatta dört monitör kullanıyor. Ben de gittim kendime dev gibi böyle bir canavar aldım. Samsung Smart M yedi kırk üç inç dört K monitör. Öncelikle bunu alma sebebim tamamen fiyat performans bir monitör olması. Akıllı monitör olması. Akıllı dedim çünkü içindeki Tizen işletim sistemi sayesinde kumandasıyla beraber dört K Netflix, Prime Video, Disney gibi uygulamalara girebiliyorsunuz. YouTube'dan da video izleyebiliyorsunuz. Yani tıpkı bir akıllı televizyon gibi de kullanabiliyorsunuz. Bu fiyatlara dört K otuz iki inç monitör bile yokken kırk üç inç bu akıllı monitör gerçekten beni bayağı bir etkiledi. Video editlerken, içerik üretirken veya içerik tüketirken de gerçekten büyük bir zevk veriyor. Gerek parlaklığı, gerek kontrastı, gerekse renkleri gayet başarılı. Tüm gün çalışıp işlerimi hallettikten sonra arkadaki koltuğa geçip aynı monitörden film seyredebiliyorum, tıpkı bir televizyon gibi. Alırken ben de şüpheliydim, hani masama koyduğumda kırk üç inç monitör çok büyük olmaz mı, konforlu olur mu diye. Hiç de şüphelenmeme gerek yokmuş arkadaşlar. Gayet konforlu. Daha uzun detaylı videosuna profilimdeki YouTube kanalından ulaşabilirsiniz. Daha fazla bu tarz video için de takipte kalmayı unutmayın.